Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Eğitim Koordinatörü, Öğretim Görevlisi Esra Çelenk bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi ön lisanstan biraz bahsedelim dedik. Geçtiğimiz programlarda da aslında vurgulamıştık. Genelde böyle iş hayatına bir an önce atılayım diyen, değil mi? Bir an önce uygulamaya geçmek isteyen arkadaşlar özellikle tercih ediyorlar ön lisans programlarını. Sizce ön lisansın temel avantajları nedir?
Merhabalar tekrardan. Öncelikle öğrencilerin tercihlerinde seçecekleri üniversite, bölüm, programların onlar için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ön lisansın avantajı sizin dediğiniz gibi bir an önce iş hayatına atılmak en büyük avantajı. Ama tabii buna bakarken üniversitelerin öğrencilere okurken sağladığı imkanlara bakmak lazım.
Hı hı.
Yani donanımlı, kalifiyeli olarak mezun ediliyorlar mı? Sektöre hazır bir şekilde gönderiliyorlar mı?
Hı hı.
Biz bu anlamda Maltepe Üniversitesi olarak da zaten şunu sürekli söyleriz. Biz iş arayan değil, aranan elemanlar yetiştiriyoruz diye.
Hı hı.
Eğer bu şekilde zaten yetiştiriliyorsanız kısa yoldan hemen iş hayatına bir an önce atılıyorsunuz.
Peki o aranan eleman dediğiniz alanlar, mesela ön lisansta çok fazla program var.
Evet.
Bazılarına işaret etseniz aralarından istihdam açısından bunlar çok gözde son yıllarda. Hangileri onlar?
Evet. Havacılık programlarından bahsedelim isterseniz.
Hı hı.
Mesela uçak teknolojisi programından örnek vereyim. Bizim Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda 3 tane havacılık programımız var. Bunlar uçak teknolojisi, sivil hava ulaştırma işletmeciliği ve sivil havacılık kabin hizmetleri programları. Bu üçü de Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden yetkilendirilmiş olan bölümler. Yetkilendirilmiş olmasının ne gibi bir avantajı olabilir? Sektörün sizi yani sektörü denetleyen kurumun, aslında Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün sizi de denetlediğini, size de onay verdiğini, tabii ki sizi bütün her şeyinizle, hocalarınızla, uygulama yaptığınız birimle, eğitim ortamı her şeyle denetleyip onay verdiğini gösterir.
Bir nevi akreditasyon gibi mi? Hı hı. Eğitim ortamıyla.
Bu da ne yapacak? İş ortamında size artı bir avantaj sağlayacak. Ben çok kısa hemen bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela uçak teknolojisinde Türkiye'de ilk olan akreditasyon, yani yetkilendirmemiz var. A1, A2, A3, A4 kategorileri dediğimiz. Bu kategoriler türbin motorlu uçak, piston motorlu uçak, türbin motorlu helikopter ve piston motorlu helikopterler alanında ve bu alanda da Türkiye'de ilk üniversite olduk.
Hı hı.
Tabii bu eğitimleri de nasıl veriyoruz? Yetkilendirme sadece bununla kısıtlı değil. Bunu sağlayacak tam donanımlı 2 tane atölyemiz mevcut ve içerisinde bir fiil uygulama yaptığımız uçak ve helikopterimiz olan hangarımızda gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı. Gerçek uçağın başında, helikopterin başında birebir ders imkanı oluyor.
Evet, birebir eğitim alıyorlar.
Hı hı hı. Şimdi burada karıştırılan da şeyler var. Mesela neden bahsettik? Uçak teknolojisi programı.
Hı hı.
Mesela sivil hava ulaştırma işletmeciliği bölümü var. Birbirine çok mu benziyor yoksa gerçekten çok farklı bölümler mi? Mesela sivil hava ulaştırma işletmeciliği bölümünün farkı ne?
Hı hı.
Birbiriyle kesinlikle aynı değil. Tabii ki havacılık sektöründe nasıl ki sağlık sektöründe biri anestezi, biri tıbbi görüntüleme işte gibi ilk ve acil yardım bölümleri gibi bu programlar bizim üniversitemizde mevcut.
Hı hı. Hı.
Nasıl ayrı dallarda sağlık sektörüne hizmet ediyorsa bu saydığınız 3 bölümde havacılığın farklı alanlarına hizmet ediyor. Uçak teknolojisi demek uçağın bakımını onarımını yapan teknik personel.
Hı.
Sivil havacılık kabin hizmetleri dediğiniz bölümden mezun olanlar uçağın içerisinde host hostes dediğimiz kabin amiri, kabin memuru yetiştirdiğimiz bölüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sivil hava ulaştırma işletmeciliği dediğiniz kısım yer hizmetlerinde bir fiil görev alan, işte uçuş kontrolde, yük kontrolde, kargo transferlerinde görev alan birimler. Üçü de havacılığın ayrı birimlerine hitap ediyor.
Şimdi havacılık hem Türkiye'de hem dünyada aslında çok büyük bir sektör. Her ne kadar şu içinde yaşadığımız dönemde biraz zarar görse de hani geleceğe dönük baktığımız zaman hep dersiniz havacılıkta istihdama ihtiyaç var diye.
Evet.
Ama şu dönem biraz zor bir dönem geçiriyor değil mi?
Yani çoğu sektör gibi belli kısıtlamaları var ama bunlar tamamıyla hep bu şekilde devam edecek diye bir durum söz konusu değil.
Turizm de keza aynı şekilde.
Havacılık şu anda tabii ki zorunlu bir kısıtlama süreci içerisinde ama bu kısıtlamalar kalktığında eski canlılığına çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapacak. Sizin de dediğiniz gibi geleceğin mesleği zaten.
Hı hı. Şimdi eğitimde uygulama atölye çalışmaları önemli. Siz de az önce belirttiniz aslında. Çünkü bir an önce hayata atılmak istiyor. Dolayısıyla bir an önce atıldığında da hani o donanımla hemen iş başına geçmek istiyor aslında.
Evet.
Dolayısıyla ön lisans tercih yapacak adaylar üniversite seçerken neye dikkat etmeli sizce?
Şimdi istedikleri bölümü veren üniversiteleri çok iyi araştırmaları gerekiyor. Örnek verelim, mesela havacılıktan bahsettik. Havacılık geleceğin mesleği tabii ki ama havacılık riskli bir bölümdür. Dolayısıyla sektöre ilk giriş yaptığınız anda soracakları şey şudur aslında. Hepimiz de kabul etmeliyiz belki de bir noktada. Havacılığın dili İngilizcedir.
Hmm.
İngilizce eğitimin var mı? Ne kadar seviyedesin diye ilk sektörden giriş yaptığından bunu size sorarlar. İkinci olarak
O zaman yabancı dil eğitimini iyi veren bir eğitim kurumunda bunu okumak önemli.
tabii ki programın içine yedirilmiş olabilir, hazırlık olabilir.
Hı hı.
Mesela biz kabin hizmetleri ve ulaştırma işletmeciliği programlarımızda çok aktif bir şekilde kullanacaklar çünkü İngilizceyi. Kendi programlarımızın içerisindedir bu. Haftada 10 saat İngilizce verilir.
Hı hı.
Üzerine mesleki İngilizcelerle destekleriz. İngilizcenin yanı sıra yetki belgeleriyle, işte Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüzden yetki belgeleriyle bunu desteklemeniz lazım.
Hı hı.
Yani sektör iki şeye bakıyor artık şu anda havacılıkta. İngilizce dil seviyesi, Ve tabii ki birçok şeye bakıyor ama diğeri de yetki belgeleriyle, yani hangi sertifikalarla mezun olup işe başlayacaksın ona bakıyor. Mesela kabin hizmetleri programımızın yine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden temel eğitim sertifikası var. Bu eğitim sayesinde, yani bu sertifika sayesinde daha öğrenciler birinci sınıfın sonunda kabin memurları gibi uçuş yapma haklarına sahip olabiliyor.
Hakkına sahip oluyorlar.
Bir an önce, yani okurken bir an önce sektöre giriş yapabiliyorlar. Böyle bir imkan var üniversitede.
Şimdi ön lisans tabii tercihlerinde bazen de şu motivasyonla tercih ediyor. Şimdi 2 yıllık bir ön lisansla başlayayım. Sonra ben bunu 4 yıla tamamlarım. Dikey geçiş sınavıyla nasıl olsa geçerim, başarılı olurum. Not ortalamamı yüksek tutarım. Hemen hemen her bölümün, her ön lisansın bir lisans karşılığı var mıdır? Kolay mıdır geçmek eğer başarılı bir öğrenci ise?
Evet, DGS sınavı, dikey geçiş sınavımız var. ÖSYM bünyesinde yer alan. Aslında sınav şöyle, diğer ÖSYM'de hani tam üniversite tercihlerinde yapılan sınav gibi bir sınav değil. Çünkü daha böyle özelleştirilmiş bir sınav. Türkçe ve matematikten oluşan bir sınav. Hani ÖSYM'nin sınavları tam girişte nasıl oluyor? İşte Türkçesi oluyor, biyolojisi oluyor, alanına göre kimyası oluyor. Bu sadece Türkçe ve matematikten oluşan bir sınav. Dolayısıyla direkt mesela örnek veriyorum, öğrenci hemşire olmak istiyor ama puanı yetmiyor. Sağlık programlarından anestezi programını okuyarak, ilk ve acil yardım programlarını okuyarak daha sonra DGS sınavına girip Türkçe ve matematik yaparak tercih ederek DGS ile 4 yıllık programı tamamlayabiliyor.
Tamam. Birbiri arasında geçiş yapabiliyor mu? Ben hiç bilmemişim böyle, araştırırken de hiç anlamamışım. İşin başına geçince bana göre olmadığını anladım. Eyvah, şimdi bir daha üniversite sınavına girip tekrar mı hazırlanacağım? Yoksa köprüden önce son çıkış var mı orada?
Burada iki şans veriyoruz öğrencilere aslında. Bir yatay geçiş yapabilirler tabii ki ama bunlar ya üniversitede aldıkları ilk puanla ya da üniversitede o bölümde elde ettiği başarının puanıyla iki türlü geçiş var. Ya bu böyle bir imkan olabilir ya da öğrencilere artık ön lisansta çap imkanı sunuldu.
Evet.
Okurken ne yapıyor? Örnek veriyorum, turizm ve otel işletmeciliği programını okurken anestezi programında çap yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Dikey geçiş sınavında da iki ayrı avantajı oluyor öğrencinin. Turizm ve otel işletmeciliğinden mi devam etsin yoksa sağlık alanında mı devam etsin diye DGS sınavında da iki ayrı seçeneğe sahip oluyor.
Evet, evet. Şimdi turizm otel işletmeciliği demişken o da ilgi çeken aslında ön lisans programlarından.
Evet.
Hatta moda, değil mi? Moda tasarımı aynı şekilde.
Hı hı.
Bunlarla ilgili de ilgilenen arkadaşlara ne bilgi verirsiniz?
Turizm ve otel işletmeciliği programımız yani Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu olarak Turizm Akreditasyon Kurulu TURAK tarafından yetkilendirilmiş bir program bizim programımız. Ve Türkiye'de bu şu anda bu 2 yıllık ön lisans programları arasında ilk ve tek diyebiliriz buna. Bunun en büyük avantajı tabii ki üniversitemiz bünyesinde bulunan 5 yıldızlı otel olması ve öğrencilerimizin o otelde birebir uygulama yapıyor olması aslında. Dolayısıyla siz yetki belgesiyle ve sektöre hazır bir şekilde mezun olduğunuzda turizm zaten gelişen, ilerleyen bir sektör. Yine işe girmeme olasılığınız söz konusu olmuyor.
Hı hı. Şimdi aslında hep iş dünyası, iş dünyası diye bahsettik ama işte yani çok istiyorlar kampüsten içeri girsinler, sosyalleşsinler ve genelde de meslek yüksekokulları kampüsün dışında olur, başka bölgede olur. Sizde tersi bir durum söz konusu. Maltepe Üniversitesi kampüsünün içinde, yani lisans öğrencileriyle, lisansüstü öğrencileriyle bir aradalar. Bu önemli bir ayrım mı? Öyleyse neden?
Şimdi meslek yüksekokullarını genelde evet, çoğu üniversiteye baktığınız zaman ayrı yerlerde konumlandırmışlar. Bizim en büyük avantajımız, bu bir avantajdır, kampüs üniversitesi olmamız ve tüm bölümlerimizi o kampüs üniversitesinin içerisine yerleştirilmesi.
Hı hı.
Bunun ne gibi bir avantajı var? Böylelikle ön lisans öğrencileri de lisans öğrencilerine, yüksek lisans öğrencilerine, doktora öğrencilerine verilen avantajların hepsini siz ön lisans öğrencilerine de vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani kampüs üniversitesi olmak şu an İstanbul şartlarına baktığınız zaman çok kolay bir şey değil aslında. Biz bunun avantajlarını hem meslek yüksekokulu olarak da görüyoruz.
Hı hı. Ama sanayi ile işbirliği açısından bazen de sanayinin tam ortasında olur.
Evet.
Sanayi işbirliklerini de önemser misiniz? Neler yaparsınız bu bağlamda?
Tabii ki sektör akademi işbirliklerini önemsiyoruz. Özellikle havacılık programlarımızda sektör akademi işbirlikleri var, istihdam işbirliği var, staj işbirliği var gibi gibi.
Hı hı.
Hani dolayısıyla zaten bizim her sektörden, her bölümün, her sektörden danışmanları bulunuyor.
Hı hı.
Sektörün yetkili yöneticilerinden oluşan her bölümümüzün danışmanları var.
Hı hı.
Bu danışmanlar çerçevesinde zaten biz sürekli sektörle iç içeyiz.
Hı hı hı. Şimdi ön lisans programından herhangi birini tercih eden bir aday üniversitenin kapısından içeri girdi. Ve siz de ona diyorsunuz ki mezun olmadan önce mutlaka şunları şunları yap. Bak fark yaratırsın. Birisi yabancı dil, onu anladık, o çok önemli. Diğerlerini nasıl getirirsiniz?
Yani öğrenci kulüplerinde aktif olarak öncelikle çalışmasını isteriz. Çünkü şöyle, bizde çok fazla öğrenci kulübü var. Çünkü bu öğrencileri aslında sosyal iletişimini, sosyal ilişkilerini de geliştiren, motivasyonunu da geliştiren, özgüvenini de geliştirilen bir olgu. Tek başına işte örnek veriyorum. Nedir? Turizm bölümünden mezun oldunuz ya da moda tasarımından mezun oldunuz. Ben sadece işin mutfağında çalışayım değil, aynı zamanda hem o işi severek yaparak hem de Hem bir beden dilinizle de o işi yapmak, işte nasıl diyeyim, sosyal becerilerinizi de geliştirerek o işi yapmak çok önemli.
Hmm. Evet. Hı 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 hı. Şimdi tabii şöyle de bakmak lazım. Ön lisans mı, lisans mı? Ya şimdi hiçbir yere giremiyorum. Bir de öyle hani çok bilinçli değildi. Ya şu an 4 yıllık kazanamıyorum. Bir iki yıllığa başlayayım. Ama çok da bölümleri bilmiyorum. En azından vakit kaybetmemiş olurum deyip giren arkadaşlar var. Sonra bunlar bölümü sevip kalabiliyorlar ama.
Kalıyorlar. <laughs>
Evet, değil mi? Onların oranı az mı, çok mu? Bu kararsızlıkta olan arkadaşlara ne söylersiniz?
Şimdi şöyle, elektrik elektronik mühendisi okumak isteyen bir arkadaşımız. Ben kendim de elektrik elektronik mühendisiyim. Elektrik elektronik mühendisi okumak isteyen bir arkadaşımız puanı tabii ki yüksek geliyor ve tercih edemiyor. Bir anda hiç araştırıp bakmadığı ön lisans programlarına bakmak istiyor. Karşısına çıkacak iki tane program var. Bizim kendi işimiz uçak teknolojisi programı ve bilgisayar programcılığı. Şimdi havacılığın içine girdiğiniz zaman havacılık gerçekten bir gönül işi. Ben de uçak teknolojisi programı öğretim görevlisiyim aynı zamanda.
Hmm.
Havacılığı teknik anlamda sevmek lazım.
Hmm.
Havacılık bir şekilde bulaştığınız zaman ayrı bir bulaşıcılığı olan bir bölüm ve seviyorsunuz.
Hmm.
Ve bu şekilde gelip de işte pilot olmak isteyen öğrencilerimiz oluyor. Makine mühendisine geçmek isteyen öğrencilerimiz oluyor. Uçak mühendisi olmak isteyen öğrencilerimiz oluyor. Ama nedense uçak teknolojisi programını okuduktan sonra bir an önce zaten o yetki belgeleri de olacağı için öğrenciler bir an önce sektörde çalışmaya başlamak istiyor.
Hı hı. Hmm.
Hani o yüzden kalıyorlar genelde.
Kalıyorlar. Şimdi yapay zeka bazı alanları dönüştürüyor. Dolayısıyla şu teknikerlere ihtiyaç olmayacak. Zaten onu artık robotlar yapacak gibi de konuşuluyor. Şimdi dolayısıyla ön lisans programı seçerken bunun geleceği var mı? Acaba yapay zeka buna çözüm bulacak da bu alan mezunlarına ihtiyaç kalmayacak mı diye de bir soru işareti geliyor. Bu bakış açısına nasıl cevap verirsiniz?
Yani bazı sektörlerde, yani bazı bölümlerde tabii ki teknolojinin gelişmesiyle geleceğin mesleği olmayacak. Ama yani az önce saydığım meslekler hala var, hala yaşıyor ve gelecekte de olacak. Belki yapay zeka da işin içine girecek ama insan gücü de onları destekleyecek.
Hmm, hmm. Yani aslında bazen işlerini de kolaylaştıracak.
Tabii ki.
Belki de kendilerine zaman kalacak. Hem duygusal zeka hem sosyal zeka anlamında yeni yeni şeylere yönelecekler. Olumlu açıdan da bakmakta fayda var. Çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Eğitim Koordinatörü, Öğretim Görevlisi Esra Çelenk bizimle birlikteydi. Evet, bugün de programın sonuna geldik. Heyecanlı bir gün, saat 23.59'a kadar eminim düşünüyorsunuzdur. Artık bitti, tercihlerimi yaptım diyen arkadaşlar bile o kadar iyi biliyorum ki şu an ne hissettiğinizi. Son bir baksam mı acaba diyor içinizden bir ses.
Bakın ne kaybedeceksiniz. Programlarımızı da izlediniz. Tercihler için son kontroller dün paylaşmıştık böyle madde madde. Son bir kez göz atın. Bir şey kaçırmazsınız. Bol şans diliyoruz. Umuyoruz ki gönlünüzdeki neresiyse orası olsun. Güzel haberlerinizi de bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Yolun başındayken .tv adresinden hem kaçırdığınız programlarımızı izleyebilirsiniz, hem de güzel haberlerinizi hem sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla bize ulaştırmanızı istiyoruz. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.